Markaların seni nasıl bağımlı hale getirdiğini biliyor musun? Bugün seninle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bağımlılık tasarımı. Evet, yanlış duymadın. Markalar seni bağımlı yapmak için özel stratejiler kullanıyor. Peki nasıl mı? Beynindeki dopamin sistemini hedefleyerek. Yani mutluluk kimyasalını. Düşünsene, bir ürün alıyorsun ve kendini harika hissediyorsun. Sonra tekrar almak istiyorsun. Bu tesadüf değil, dikkatle planlanmış bir strateji. Renkler, sesler, bildirimler, her biri beynini uyarmak için özel olarak seçiliyor. "Bugün de seni özledik" mesajları görüyorsun, değil mi? İşte bu, seni uygulamaya bağımlı yapma taktiği. Ambalajlardaki sıcak renkler bile bir strateji. Kırmızı, turuncu, sarı, hepsi içinde bir aciliyet hissi yaratıyor. "Son iki ürün kaldı" uyarılarını gördüğünde içini bir telaş kaplıyor, değil mi? Sen kendi kararımı veriyorum sanırken aslında markaların tasarladığı bir yolda ilerliyorsun. Ama artık bunun farkındasın ve farkında olmak kontrolün sende olması demek. Bu bilgileri faydalı bulduysan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.